Bir yıldır.
Nie wiem, zobaczymy, ale jesteśmy kamerowani.
Kışın,
Eee, inaczej, nie rozumiem. Please
yemiş dolduruyorduk, incir dolduruyorduk.
Fakat Yüksel abi siz şanslıymışsınız, çocukken yemiş bol buluyordunuz.
Başka yok bir şey.
<laughs>
Okey. <laughs>
Napisałem, że to jest pływak.
Wiem.
Ee, Türkiye'de ne kadar kalacaksınız?
Dediği gibi iki cep öğlen dolduruyorduk. Okuldan geliyorduk, iki cep daha dolduruyorduk, geri yiyorduk.
Türkiye.
Mm, the,
Ceplerimizi katıyorduk. Babam böyle Allah rahmet eylesin üç çuval incir bırakıyordu.
no.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda iki tane yabancı misafirlerimiz var. Gördüğünüz gibi bir tanesi Wojtek, bir tanesi e, What is your name?
Viola.
Yola. E, Taraklı'ya kültürel miraslarımızı, kültürümüzü öğrenmek için gelmişler. Ve Karizma Kuaför yazısını da görünce e, arkadaşımız tıraş olmak istedi. Arkadaşımızdan biraz bilgiler aldık. E, Polonyalı arkadaşlarımız. E, birkaç tane ille beraber Taraklı'yı da görmek istemişler. Bugün e, Taraklı'yı gördüler, gezdiler. Şimdi arkadaşımızı e, tıraş yapıyoruz. Daha sonra karınlarını doyuracağız. Meşhur yemeklerimizi yedireceğiz. Ve daha sonra buradan Eskişehir'e e, gitmeleri için yardımcı olacağız. Herkesi bekliyoruz Taraklı'ya. Gördüğünüz gibi misafirperverliğimiz muhteşem. Arkadaşlarımız da memnun kaldılar bizzat kendileri de. Teşekkür ediyorum. Her zaman bekliyoruz.